Açıklanmıştı. Peki o hile acaba nasıl yapılıyor? Montajda konuşmalar nasıl değiştirilebiliyor? Herkes bunu merak ediyor. İşte montajın birkaç saniyede açığa çıkan sırrı.
Ben Beyaz T V Haber Merkezi'nde muhabir olarak çalışmaktayım. Beyaz T V'yi seviyorum. Dünyanın her yerinde ses kayıtlarıyla ve telefon görüşmeleriyle oynamak mümkün. Teknoloji o kadar ilerledi. Biz de size bunu ispatlayacağız. Kendi doğal ortamımızda Beyaz T V stüdyolarında bakın bir telefon görüşmesi ya da bir ses kaydıyla nasıl oynanıyor, konuşmalar nasıl değiştiriliyor onu göstereceğiz.
Montaj işte bu kadar kolay.
Beyaz T V'yi seviyorum. Beyaz T V'yi ben sevmiyorum. Ben sevmiyorum.
Sadece birkaç saniye içinde konuşmalarınız işte böyle değiştiriliyor.
Ve Beyaz
Başbakan Erdoğan'la oğlu arasında geçen konuşmanın montaj olduğu ortaya çıkmıştı. Beyaz Haber montaj hilelerinin nasıl yapıldığını ortaya koydu.
Burası Beyaz Haber Seslendirme Odası. Şimdi önümdeki hazır metni okuyacağım ve daha sonrasında haber montaj servisinde bu konuşmalarım nasıl değiştirilecek sizler de şahit olacaksınız. Beyaz T V'yi seviyorum ve çalışmaktan gurur duyuyorum. Burası Beyaz Haber Montaj Servisi. Az önceki seslendirmemi montaj servisindeki arkadaşlarımız olduğu gibi değiştirecekler. Sizler de buna şahit olacaksınız. Serkan Bey, başlayabiliriz. Ben Beyaz T V Haber Merkezi'nde muhabir olarak çalışmaktayım. Beyaz T V'yi seviyorum. Beyaz T V'yi ben sevmiyorum ve nefret ediyorum. Ancak bizi hazmedemeyenlere de ben sevmiyorum ve nefret ediyorum.
İşte bu da Beyaz Haber ekibinin size göstermek istediği montaj hilesi.
Serkan Bey, şu an ne yapıyoruz?
Şu an kanalınızı sevdiğinizi söylüyorsunuz bu seste. Ben bunu sevmediğiniz diye değiştiriyorum.
Evet. Beyaz T V'yi ben sevmiyorum ve nefret ediyorum. Halbuki ben ne, ne demiştim orada? Onu da gösterelim.
Kanalınızı sevdiğinizi söylemiştiniz.
Buyurun. Beyaz T V'yi seviyorum. Gerçekten bu kadar basit mi?
Gerçekten bu kadar basit.
Yani birkaç saniye içerisinde bir cümleyi değiştirebiliriz.
Evet, değiştirebiliriz. Aynen şu şekilde.
Beyaz T V'yi ben sevmiyorum ve nefret ediyorum. Bir telefon görüşmesinden de on on beş dakikalık bir e, süre zarfında her şey değiştirilebilir konuşma.
Aynen her şeyi değiştirebiliyoruz. Bu imkanlar elimizde mevcut.
Beyaz,
Aynen şu şekilde dinlediğiniz gibi.
Beyaz T V'yi seviyorum.
Ve ben bu şekilde değiştirebiliyorum.
Beyaz T V'yi ben sevmiyorum ve nefret ediyorum. Kopyala yapıştır sistemiyle aslında her şeyi değiştirebiliyorsunuz.
Aynen kopyala yapıştır sistemiyle istediğiniz sesi istediğiniz şekilde sokabiliriz.
İşte tek bir cümleyi değiştirmek bu kadar kolay.
Beyaz T V'yi seviyorum. Beyaz T V'yi ben sevmiyorum ve nefret ediyorum. Beyaz T V'yi seviyorum.
Ve